Evet arkadaşlar, yine bir sürpriz oyuncak açma videomuz. Elvin Zelal'e kinetik kum içinde olan bir kamyon aldık. Kinetik oyun kumu Elvin Zelal ilk defa bununla tanışıyor. Hiç daha önce kinetik kumla oynamamıştı. Hadi anneciğim açalım beraber. Kumlarımız dökülmesin diye alta da böyle bir poşet serdim. Bak buradan açılıyor anneciğim. Hadi aç bakalım. Hadi aç. Çok güzel bir oyuncak. Böyle beraber yardım edelim. Hadi bakalım. Aa, bantlamışlar anneciğim burayı. Elvin Zelal bantlamışlar. Açılmıyor. Evet açtım. Burada da mı var? Bir tane daha bant var Elvin Zelal. Dur ben bantları açayım. Açtım. Evet anneciğim, şimdi çıkar bakalım ne var içinde bunun. Ay çok güzel bir gülen yüz. Gülen yüz de varmış. Gözleri var, ağzı var. Evet çok güzel bir kamyon. Kinetik kumumuz da var. Nasıl bir şey bu acaba? Elvin Zelal açalım mı anneciğim? Hadi beraber açalım. Evet böyle kasasına kinetik kumu koyup döküp tekrar yükleyebiliriz. Evet. Hayır anneciğim, o mama değil. O oyun hamuru gibi bir oyuncak. Buraya koyacağız, tamam mı? Hadi açalım beraber. Evet şimdi açtık. Önce bence bunu anneciğim kasasına dökelim. Sonra sen poşete döküp tekrar kasaya. Ama bizim evde küreğimiz vardı. Keşke getirseydik Elvin Zelal. Bak kum koyduk buraya. Düdüt. Hadi düdüt yap. Düdüt yap anneciğim. Evet, oyun hamuru gibi. Hani beraber video çekmiştik ya, biz oyun hamurlarıyla oynuyoruz ya anneciğim. <laughs> Elvin Zelal kinetik kumla ilk defa tanışıyor. Daha önce hiç oynamamıştı. Şu an onu keşfediyor, çözmeye çalışıyor Elvin Zelal. Çok güzel anneciğim. Oyun hamuru gibi. Beğendin mi? Sen beğendin mi? Elvin Zelal bak oynuyor, çok güzel. Bak anneciğim, kamyonla böyle döküp. Hadi dök bakalım. Dök. Dök bakalım. Döktük. Hah, hadi oyna bak. Hamur gibi oynuyor Elvin Zelal. Oyun hamuruna benzettiği için. Hadi yap bakalım. Hadi yap. Güzel mi? Evet. Bak böyle oynayabilirsin anneciğim. Bak böyle kumları dağıtabilirsin. Hadi tekrar kamyona yükleyelim. Hadi tekrar kamyona yükleyelim anneciğim.
Aferin. Kasasını sana yanaştırayım. Hadi koy. Doldur kasasını. Aferin. Bak Elvin Zelal çok güzel söz dinliyor. Böyle oyunlar oynuyor. Beni dinlediğin için teşekkür ederim anneciğim. Döküldü mü? Bir şey olmaz. Tamam anneciğim, bir şey olmaz. Dikkatli koyalım. Dikkatli koyalım. O ne Elvin Zelal? Kamyon. Sen de söyle. Kamyon. Kimin kamyonu?
Emme.
Evet, Elvin Zelal'in. Eymen'e de verelim mi? Abileri de çağırıp beraber oynayalım mı anneciğim? Evet arkadaşlar, Elvin Zelal bunu çok sevdi. Bununla bayağı bir vakit geçirip oynayacak sanırım. Güzel mi anneciğim, beğendin mi? Alkış yapıyor musun? Beğendin mi? Hadi anneciğim, kasamıza yükleyelim bütün kumları. Arkadaşlarımızla vedalaşalım. Hadi koy hepsini. Yardım edeyim mi? Tamam. Hepsini koyalım. Yardım edeyim sana ben de. Koyduk. Az kaldı. Elvin Zelal hepsini koydu. Eve de götürüp oynayabiliriz anneciğim. Evet arkadaşlar, dökülecek, düşecek. Hayır. Hadi hoşça kalın. Arkadaşlara bay bay yap. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.